Evet arkadaşlar, bu videoda bilgiler vereceğim. Mesut bu bölümde MİT ajanı olarak halen devam edecek. Terör örgütü Mesut'un peşinde olacak ve Mesut'u uzaktan izleyecekler. Ekip Mesut'u bu pislik altından kurtarmak için terörist Uğur'u bulmaya çalışacaklar. Arka Sokaklar resmi Instagram hesabından paylaşım yaptı. Mesut hastanede yatıyordu, bizce Mesut eskileri hatırlıyor. Ama bir ihtimal Mesut vurulacak da olabilir. Arka Sokaklar on dokuzuncu sezonu reytingler bu ve bundan üstün olursa on dokuzuncu sezonda çekilebilir. Yüksek ihtimalle on dokuzuncu sezon çekilecek. on dokuzuncu sezon kadrosunda Oya Okar ve Şevket Çoruh da olacaktır. Arka Sokaklar bu akşam. Kanala abone olursanız daha çok video gelecektir.